Ya Güney.
Dikkat et. Heh. Dön şimdi sola hafif. Tamam.
Güney. Ya Allah aşkına ne yapıyorsun? Kurbanlık kuzu gibi gözüm bağladı. Nereye götürüyorsun beni?
Dur kızım, sürpriz dedik, Allah Allah. Söylenir mi? Dön şöyle. Heh, dur. Geldik. Hazır mısın?
Hazırım.
Açıyorum gözlerini.
Tamam.
Sen açma ama. Açabilirsin. Tatam.
Wow, yemek mi yaptın?
Evet. Senin için yemek hazırladım.
<laughs> Çok tatlısın.
Ah, beğendin mi?
Bu ne ya?
Ya yemek yaparken doğal olarak dağıldı biraz ortalık Songül.
Biraz mı? Güney mutfağa bomba düşmüş gibi oğlum.
Yok deme öyle. Ben bunu halledeceğim. Bakma oraya sen. Arkaya bakmak yok. Buraya konsantre oluyoruz. Tamam? Yemek bitince ben her şeyi eski haline getireceğim. Merak etme. <clears throat> Buyurun Songül Hanım.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Sandalye çekmeler falan. Ne yapıyorsun Güney? Ben böyle şeylere alışık değilim.
Vallahi alışık değilsen alışacaksın. Bundan sonra böyle. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Şekli seni kandırmasın. Şekline aldanma. Böyle biraz eciş bücüş görünüyor. Bazıları da yandı ama tahmin ediyorum güzel oldu. Bence seveceksin. Hadi tat bakalım. Nasıl olmuş?
Deme, o kadar mı feci?
Feci.
Hadi ya.
Ama güzel anlamda feci. Çok güzel olmuş oğlum. Hayatımda yediğim en güzel yemeklerden biri, yemin ediyorum.
Kızım aklım çıktı ya bir an. Vallahi beğenmedin sandım ha. Demek beğendin.
Çok beğendim. Bence sen köfte işinde çok iyisin Güney. Diyorum ki köfte tezgahı mı açsak? Hem çok para kazanırız.
Vallahi ama.
Vallahi.
Açalım kız. Adını da Güney Usta'nın yeri koyarız.
Açalım. <laughs> Ben yine eskisi gibi olmak istiyorum. Ne olur kızma bana Güney. Ya sen beni anlarsın. Anlaman lazım. Güney.
Songül Ertürk.
Benim.
Buyurun. Teslim aldığınızda dair imzalar mısınız? İyi günler.
Güney göndermiş. O da bana mektup yazdı herhalde. Boşanma dilekçesi mi? Benden boşanmak mı istiyorsun Güney?
Songül, Songül. Acil durum, hemen gitmemiz lazım.
Sen niye ağlıyorsun Songül?
Kızlar Güney benden boşanmak istiyormuş.
Ya ister tabii. Çünkü Güney mektubu görmemiş. Zehra abla vermemiş ona.
Nasıl vermemiş ya?
Ya Güney gitmiş Mert'e saldırmış, nasıl yaparsınız bunu filan diye. Ya demek ki çocuğun mektuptan haberi filan yok. Hadi git konuş bir an önce.
Doğru söylüyorsun, konuşmam lazım.
Evet. Yoksa aklına geldikçe Mert'i döver bu. Yani gerçi benim için bir sakıncası yok ama. Dur ayakkabılarım, montun ben getiriyorum dur.
Canım benim ya, nasıl ağlamışsın. Hadi sil şu gözyaşlarını.
Güney'i çok seviyorum Cemre. Vallahi dayanamıyorum artık.
Biliyorum Songül.